Milas'ın gündeminde günlerdir Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Milas'taki tesiste ekip arazisinin kiralanması var. Milas Ziraat Odası'nın ardından şimdi de CHP Milas İlçe Örgütü gerçekleştirilen kiralamaya yaptıkları basın açıklamasıyla karşı çıktı. Milas kamuoyu son günlerde Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ilçedeki tesisteki arazisinin kiralanması olayını konuşuyor. CHP Milas İlçe Örgütü de gündemden düşmeyen o arazinin önünde yaptıkları basın açıklamasıyla kiralama olayına tepki gösterdi. CHP İlçe Başkanı Tüze Çetinkaya arazinin peşkeş çekildiğini iddia etti.
Çiftçilerimizin, üreticilerimizin sigortası olan Milas tesisleri AK Parti Yönetim Kurulu üyesine peşkeş çekildiğini burada öğrenmiş bulunmaktayız. Bu vahim bir durumdur. Bu konunun hem bir avukat hem de Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanı olarak takipçisi olup en kısa zamanda yasal süreci başlatacağımızı da buradan duyururuz. Yapılan ihaleden kimsenin bilgisi olmaması ve halen daha bilgi ve belgelerin saklanması ve Cumhuriyet Halk Partisi Muğla milletvekillerimizin mecliste vermiş olduğu soru önergesine cevap dahi verilmemesi izahı olmayan, hukuk kural ve normlarıyla bağdaşmayan vahim bir durumdur. Toprak mahsulleri çiftçimizin nefes alma kaynağıdır. Yapılan bu yanlıştan acilen dönülerek yöremizdeki çiftçilerimize toprak mahsullerinin çiftçilerimize hizmet etmeye devam etmesi gerekmektedir. Yapılan bu hukuksuzluk çiftçinin, tüccarın insafına terk etmesinden başka hiçbir amaca hizmet etmemektedir.
CHP Muğla Milletvekili Suat Özcan, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin daha önceden işlevsizleştirildiğine dikkat çekti.
Son yıllarda özellikle Milas Toprak Mahsulleri Ofisi'nin işlevsizleştirilmesini biz zaten eleştiriyorduk, soruyorduk. Bizler de Milaslar olarak yakın zamana kadar buradan pirinç alıyorduk. Ama bugün bunu artık Milaslar bu hizmeti göremiyor, göremeyecek. Milas'ta işlevini yitiren, özelliğini yitiren bir durumda ama başka illerde toprak mahsulleri ofislerinin birçoğu hizmetine devam ediyor. Milas'tan için. Burayı yem fabrikası yapmak istediklerini söylüyorlar. Şimdi burası besi ile ilgisi var mı buranın? Buğdayın, pirincin, yulafın, arpanın, Diğer ürünlerin yemle ne ilgisi var?
Kiralama olayıyla ilgili detayları öğrenmek istediklerini de vurguladı Özcan.
AKP ilçe mutfağında hazırlanıp sonrasında kiralanma sürecinin yaşandığı bir ortamda bu kiralanmanın detaylarını görmek isteriz. Bu kiralama kamuoyu baskısı altında ya da hukuki süreci nasıl olmuştur? Yani sade bir vatandaş bu kiralama ihalesine katılabilir mi? Katılmak istedi, engellendi mi? Bütün bunların resmi olarak açıklanmasını bekliyoruz. Bunun takipçisi olacağız. Burada olan bitenin bütün gerçekliğiyle kamuoyuna açıklanması lazım.
Yapılan kiralamayı ihanet olarak gördüklerini ise işte böyle açıkladı.
Biz bu toprakların insanlarıyız. Bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda beslendik. Benim de ailem, başkanımın da ailesi zamanında buğday yaptı, arpa yaptı, üretti. Onun için bugün tarımın geldiği noktada büyük bir kayıp olarak görüyoruz. Çiftçiye, üreticiye ihanet olarak görüyoruz. Bundan bir an önce vazgeçilmesi gerekir.
Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat ise kiralama olayına ilişkin yapılan açıklamalara dikkat çekti.
Bütün açıklamaları izlediğimde özrün kabahatten daha büyük olduğunu görüyoruz. Atıl olan bir tesisi işte işler hale getirmek istiyoruz açıklamasına birinci söylenecek şey şudur. Buranın atıl olmasının hesabını verin kardeşim. Tarımın ve doğal yaşamın, kırsalın, köy yaşamının bu kadar önemli olduğu, geleneksel tarımın bu kadar önem kazandığı bir dönemde bu tesisin niçin atıl tutulduğunun hesabını bu halka verin.
Muhammed Tokat aynı zamanda Milas Ziraat Odası'nın yaptığı açıklamalara destek verdiklerini de belirtti.
Toprak Mahsulleri Ofisi üreticinin nefesidir. Ziraat Odası da üreticinin sesidir. Ziraat Odası Başkanımız çıkıp haklı bir reaksiyon göstermiştir burada yapılan işleme karşı. Burada iktidar temsilcilerinin bu açıklamaya cephe almak yerine yapmaları gereken en doğru davranış üreticinin sesi olan Ziraat Odası'nın sesini duymaları ve buna göre gereğini yapmalarıydı. Biz şu anda buranın özelleştirilmesiyle birlikte Ziraat Odamıza destek amacıyla da buradayız.
Bu konuda mücadele vereceklerini ise bakın nasıl ifade etti.
Buranın bir kendi aralarında al gülüm ver gülüm bir yandaş peşkeşiyle toplumun karşısına çıkması da Ayrıca üzerinde durulması gereken bir durumdur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Milas Belediyesi olarak biz böyle bir hataya, böyle bir yanlışa karşı dururuz, karşısında dururuz ve bununla ilgili de verilmesi gereken tüm idari, hukuki mücadeleyi veririz ve vereceğiz.